12.000 kupa oluyor. Arkadaşlar, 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 ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar geldim. 3 takım kaldı. Şimdi başlattım videoyu. İki takım ve arkadaşlar 12.000 kupa. Ay alırım. Oha. Arkadaşlar son maçımızda win kazandık ya. 12.000 kupa.
Oo, 12 binsin. Oğlum beleş 9 yük şey aldım.
Arkadaşlar Arkadaşlar 12.000 kupa oldum. Bu video bu kadardı. Bir dahaki videolardan görüşmek üzere ve hoşça kalın.
Bay bay.